Hepinize merhaba. İsmim Burcu Ünal Erdoğan. Shell Enerji Şirketi'nde finans müdürü olarak çalışıyorum. Yaklaşık on yedi senedir Shell'deyim. Çeşitli finans pozisyonlarında çalıştım. Bugün size bu videoda mesleğimi nasıl seçtiğimi, bir finansçının nasıl olması gerektiğini, eğitim hayatımla ilgili neler yaptığımı, nasıl geliştiğini ve nasıl bugünlere geldiğimi anlatıp size kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım sizin için de faydalı olacaktır. Şimdi size küçüklüğümden birkaç fotoğraf karesi gösteriyorum. Bebekken çok ciddi bir bebekmişim. Ee, küçüklüğümde aslında herkese yemek tarifleri vermeyi çok severdim. Gerek ailedeki herkese, gerek de bebeklerime uyduruk uyduruk yemek tarifleri verirdim. Yemek yapmak hala en büyük tutkum. Çok seviyorum. Kim bilir belki ileride bir gün bunu bir iş fırsatına da çevirebilirim. Ancak mesleğimi seçerken çok farklı bir yöne yöneldim. Ekonomi okudum ve finans alanında çalışıyorum. Neden derseniz ailemin çoğu bankacı. Ee, hemen hemen başka hiçbir meslek görmedim küçükken diyebilirim. Bu yüzden de çok fazla seçeneğim yoktu sanırım. Ben de aslında seçimimi orta sondan liseye geçerken yapmış oldum. Ee, okuduğum okulda fen ve ticaret olmak üzere iki bölüm vardı. Ve ben lisede ticaret bölümünde okumayı seçtim. Böylelikle finans alanında ilk adımımı attığımı düşünüyorum. Daha sonra liseyi bitirdiğimde üniversitede sın-, e, sınavlara girdim ve, e, tercihlerimi yaparken bütün tercihlerim iktisattı. Bütün var olan iktisat fakültelerini yazmıştım. Çünkü babam da iktisat okumuştu, teyzem de iktisat okumuştu ve ben de bu yolda ilerlemek istiyordum açıkçası. Ee, ve Bilgi Üniversitesi'nin İşletme Ekonomi bölümünü kazandım. Burada hem iktisat derslerini, ekonomi derslerini hem de işletme derslerini alma fırsatım oldu. Ayrıca seçmeli ders olarak da, e, bilgisayar programcılığı bölümünden dersler aldım. Bu çeşitli alanlardan dersler almış olmamın faydasını ileriki yıllarda, eğitimimi ilerleyen zamanlarında ve ayrıca iş hayatımda da çok gördüm. Üniversite son sınıfa geldiğimde öğretmenlerimin de yönlendirmesiyle Amerika'ya doktoraya gitmeye karar verdim ve bunun için G R E sınavına girdim. Bu sınav neticesinde aldığım puanla Georgetown Üniversitesi'nin ekonomi doktorası programına kabul oldum ve üniversiteyi bitirir bitirmez, e, tek başıma benim için çok büyük bir macera olacak olan Georgetown'a okumaya gittim. Burada çok güzel zaman geçirdim ama asıl eğitim hayatının ne olduğunu da sanırım orada gördüm. Georgetown'a ilk gittiğimde ve doktoraya başladığımda aslında akademisyen olma hayallerim vardı. Ama koşullar biraz farklı gelişti. Akademisyen olmak çok zorlu ve uzun bir süreç, bunu fark ettim. Ve sanırım o an, o yaşta henüz buna hazır değildim.
Daha sonra ben yaz tatillerinde Shell'de staj yapmaya başladım. Ve bu, e, stajlarım neticesinde benim için bir şans oluştu. Mezun olduğum zaman Shell'den bir iş teklifi aldım ve hemen kabul edip Shell'de çalışmaya başladım. O gün bugündür de Shell'de çalışıyorum ve bundan gurur duyuyorum. Burada tüm genç arkadaşlara bir tavsiyem olacak. Ben orta ikinci sınıftan, yani yedinci sınıftan itibaren her yaz tatilimde çalıştım. Farklı farklı yerlerde çalıştım. Ee, örneğin bir doktor muayenehanesinde sekreterlik yaptım ya da bankada farklı bölümlerde stajlar yaptım. Ama hiçbir yazımı boş geçirmedim. Hepsinde çalıştım ve bunun bana daha sonra çok büyük faydası oldu. İş hayatına başladığım zaman artık iş hayatını, iş ortamının nasıl bir yer olduğunu tanıyordum. Dolayısıyla bunu bütün genç arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Mutlaka yaz tatillerinizde çalışmaya özen gösterin. Bu fırsatları iyi değerlendirin. Peki, finans nedir? Bir finansçı nasıl olmalıdır? Bir finansçı ne yapar? Aslında düzenli bir iş diyebiliriz. Çok belli başlı rutinleri var. Ancak aslında mesleğinizi nasıl yapacağınız, neler uygulayacağınız, neler katabileceğiniz biraz da sizin elinizde. Aslında çok yaratıcılık da isteyen bir meslek. Şöyle ki, finans deyince aslında herkesin aklına ilk önce finansman geliyor. Bu çok farklı bir şey. Finansman da belki finansın bir kolu. Ama finans demek sayılarla uğraşmak demek, sayıları yorumlamak demek, sayılardan ortaya faydalı bilgiler çıkarmak demek. Aynı zamanda da dünya çapında veya ülkemizde kabul görmüş finans kurallarına uygun bir şekilde hesapların tutulması, bunlara uygun bir şekilde raporlamaların yapılması, bilgilendirmelerin yapılması demek. Bir finansçı nasıl olmalıdır? Bence bir finansçı öncelikle tutarlı olmalıdır, güvenilir olmalıdır, analitik olmalıdır. Bu çok önemli. Çünkü finans gerçekten analiz yeteneği gerektiren bir meslek. Her meslek sorumluluk gerektirir ama bence finans biraz daha fazla sorumluluk gerektiriyor. Çünkü burada yaptığınız hataların geri dönüşü çoğu zaman olmuyor ya da yapılacak ufak görülen bir hata çok büyük sonuçlara neden olabiliyor. İyi bir finansçı sadece mesleğinin gerektirdiği kuralları değil, çalıştığı kurumun, sektörün, çalıştığı iş kolunun ihtiyaçlarını çok iyi anlayabilmeli ve bunu kendi mesleğiyle bağdaştırabilir, kendi yapması gereken işle bağdaştırıp yorumlayabilmesi ve bu doğrultuda işini yürütmesi gerekir. Dolayısıyla finans aslında geniş bir bakış açısı gerektirir ve çok fazla fonksiyonla beraber çalıştırmayı gerektirir. Bence bu işin en eğlenceli yanlarından biri.
Bütün yapılan işin baştan sona nereden başlayıp nereye kadar gittiğini ve sonuçta ne elde ettiğini gördüğünüz zaman gerçekten o zaman iyi bir finansçı olabilirsiniz ve yaptığınız işin aslında katkısını görebilirsiniz. Bence en önemli şey insan hayatında, seçtiği meslekte mutlu olabilmesi ve zevkle işini yapabilmesi için yaptığı işin sonunda ne fayda sağladığını görüyor olması lazım. Onun çıktısının ne olduğunu anlıyor olması lazım. Eğer yaptığınız işin ucunu sonunu göremezseniz bu size e, zevk vermez açıkçası. Yolda kendinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden aslında finans bunun için çok güzel bir alan. Çünkü e, her şeyi en başından, yani örnek vermek gerekirse üretim yapan bir yerde çalıştığınızı düşünürseniz, e, oraya giren ham maddeden, o prosesin maliyetinden, e, en sonunda e, çıkan malın maliyetine varıp buradan o malı piyasaya hangi koşullarda, hangi fiyatlarla, hangi vadelerle e, sürerseniz, satarsanız para kazanacağınızı, ne kadar kar elde edeceğinizi ve daha sonra bu karı nasıl finanse edeceğinizi e, veya bu karı arttırmak için nasıl yatırımlar yapılması gerektiğini, bunların hepsini bir finansçının anlıyor, biliyor ve işinin parçası olarak yapıyor olması gerekir. Dolayısıyla da dediğim gibi en başından en sonuna kadar bütün süreçlere hakim olduğunuz bir alan aslında finans ve bu da bence işin en zevkli tarafı. Ayrıca finansta çok belli başlı bazı tarihler, günler var kaçırmamamız, uymamız gereken. Bu da biraz işin düzenli yapılması gerektiğini gösteriyor. Bu yüzden diyebiliriz ki bir finansçı düzenli ve zamanını iyi kullanan dakik bir insan da olması gerekiyor. Ben bu videoda başka bir konuya daha değinmek istiyorum ve sanırım bir tavsiyem daha olacak. Şöyle ki artık iş hayatı da çok küresel bir hale geldi. Her ne kadar yaptığınız iş çok e, lokal bir iş olsa da sadece Türkiye'de çalışıyorum ben sadece buradan sorumluyum diye düşünseniz de aslına baktığınızda birçok yurt dışındaki fonksiyonla çalışmak zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela bizim şirketimizde bu sıklıkla olan bir şey. Dolayısıyla yabancı dil çok önemli. Mutlaka mutlaka yabancı dilinizi geliştirin. En azından İngilizceyi çok iyi konuşacak halde kendinizi eğitmenizi tavsiye ediyorum. Bu bence iş hayatına atılmadan önce hangi meslekte olursanız olsun artık çok değerli bir kazanç. Biraz da okuduğum alandan bahsetmek istiyorum. Daha önce dediğim gibi ekonomi okudum. Ekonomi farklı alanları olan aslında çok geniş bir bilim, sosyal bir bilim.
Hem matematik gerektiriyor arka planda ama aynı zamanda sosyal olayları, sosyolojik olayları da anlamanızı gerektiriyor. Dolayısıyla e, okuması bence zevkli. Ben ekonomist olmaktan çok mutluyum açıkçası. Çok keyifli okudum e, ve hala da mesleğimle ilgili bir şeyler yapmam gerektiği zaman çok severek yapıyorum. Ekonomi okursanız ne olabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Tabii ki ekonomi okuyan biri sadece finansçı olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi bu çok geniş bir alan. Çoğu şirkette, çoğu bankada o sektörü analiz eden, piyasayı, ülke koşullarını analiz eden ekonomist pozisyonları var. Okullarda, üniversitelerde ekonomi konusunda çok fazla kürsü var. Buralarda öğretmen, akademisyen ihtiyaçları var. Ekonomi dergileri var. Bir ekonomist olarak makaleler yazarak herkese faydalı bilgiler sunup böylece de hem yaratıcı tarafını hem de tüm insanlığa faydalı bazı bilgileri oluşturup paylaşabilirsiniz. Bugün bu videoyu seyrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım gerek eğitim hayatım, okuduğum bölüm, gerekse yaptığım meslekle ilgili size güzel, faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Öncelikle hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz seveceğiniz, zevk alacağınız ve mutlu olacağınız işler yaparsınız. İyi günler.